Ee, selam millet. A, daha başlar başlamaz öldüm maşallah. Selam millet. Bugün e, bir şu e, şişemizi biraz ilerletelim. Değil mi? Diyeceğim de bizim sekiz yüz elmasımız olmuş. Ha, bin istiyordu. Unutmuşum. Yani arkadaşlar, bugün işimiz çok. Çünkü yeni şişe açmamıza çok az kaldı. Düşünsenize en güçlüsü geliyor. Hayır lan. Hop. Hayır. Ha! Ya. Ya bu kadar şanssız olamayız. Neyse. Ya ben bu videoyu geçeceğim ya. Siz ben geçemiyorum. Geçemedim bölümü. Ola lan. Lan ne oldu daha demin? Neyse bitireceğim lan. Bir dakika. Hop hop hop. Hop hop. Hop. Arkadaşlar ben de yarın aktif olamayacağım. Saat on ikiden sonra aktif olamam. Ben size erken video atmaya çalışacağım çünkü yarın bir yere gidiyoruz. Gebze'ye gidiyoruz. Anne bir yere gidiyoruz dedim. Ben de bilmiyorum. Gebze'ye gideceğiz. Saat kaçta geliriz bilmiyorum. Çünkü biz genelde hep geç geliriz. Gebze'den sonra belki orada kalırız. Yok kalamayız, kalmayız ya. Bugün cumartesi. E, yarın gideceğiz. E, yarın pazar. E, yok kalamayız. Tamam o zaman arkadaşlar. Ben size bu saat dokuzda videoyu şey yaparım. Şu an birisi girer diye korkuyorum. O da mı? Genelde ablam gıcıklığını yapıyor. Yani video çektiğimi biliyor. Ya bak, orada hep yavaşlıyorum. Bir dakika geç. Geçtim arkadaşlar, hele şükür. Ya ben bir daha videoya girmeyeceğim, bir dakika. Geçtim arkadaşlar, hele şükür. Geçtim hele şükür. Tamam, bu kolaydır. Böyle olduğuna göre. Hop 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 hop. Hop. Anne ne? Ah! <laughs> Lan orayı saymadı. Hadi arkadaşlar, çok az kaldı. Ee, bin para olmaya. Hadi böyle devam. Lan ya bak hep aynı yerde öldüm. Neyse.
Arkadaşlar bu arada bu video saat kaçta yüklenir ben de bilmiyorum. Çünkü çok uzun sürüyor. Lan! Lan! Ya bu ne biçim şanstır be arkadaşlar, değil mi? Cena cenabetim yemin ederim. Cenabet Muhammed. Abi o kadar cenabetim ki. Neyse dokuz yüz paramız olsun dedi. Sonra şu an bin para olmamıza ne kadar kalmış? Ben bir dakika hesaplayacağım. Arkadaşlar üç kere daha kazanırsak. Arkadaşlar bu arada hangi şişe geldiğini e, kaçıncı bölüm lan bu? Öbür bölüme. <laughs> Göz. Abi şişe nasıl ben bilmem. Video bitti orada kardeşim. Bu da altı dakika olacak. Aynen aynen. Hop hop. Hadi. Hadi. Hadi kazanacağız arkadaşlar. Çok az kaldı. Hop bitti. İşte bu arkadaşlar, işte bu. Hadi son iki maç. İki maçı da kazanırız bence. Tamam arkadaşlar, bir şey diyeceğim bana şimdi sen ne kadar da kötü bir oyuncusun, sen daha oo, geçemiyorsun demeyin lütfen. Ya ben videodayken gerçekten böyle şey oluyorum. Yanlış anlamayın yani. Şey oluyorum, stresleniyorum ya ya onlar şey olur diye. Bu da sen çok kötü YouTuber'sın diyebilirsiniz. Çünkü ben pek de iyi bir YouTuber değilim bence. Yani G T... Arkadaşlar bir dakika, ben nasıl böyle konuşarak geçtim? Hadi arkadaşlar. Bu bölümü de geçtik mi? Ya da arkadaşlar sizin için ya da boş ver. Ben iki, ikinci bölüme bırakmayacağım. İkinci bölümü bununla şimdiki çıkan karakterle oynarız. Değil mi? Acaba ne gelecek? Çok merak ediyorum. Tabii bölümü geçersek. Ya ha şansım. Ya abi şansımı. Bu kadar kötü şanslı olamam. Yani bu kadar da kötü şans. Cenabet Muhammed. Abi yine takıldım aynı yerde. Dur. <laughs> Ya videoyu kapatmayı unuttum, olamaz. Cenabet olarak bu video... Ha olamaz. Lan. Nasıl ben gerçekten oraya geçtim mi? Şu an rüyada olmalıyım.
Cenabet Muhammed. Lan! Arkadaşlar işte bu! İşte bu! İşte bu, geçtik artık. Şey açabiliyoruz işte bu. Bir de şurada şey yazıyor. Ünlem işareti veriyor. Hadi. Arkadaşlar basıyorum. Şuradaki tuşa basıyorum. bir, iki, üç. Çık çık. Aa bu ne? Bu ne lan? Ana. Garip bir şey çıktı. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bu karak bu şeyi öbür bölüme kullanacağım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın.